40 yılın başı doğru bir iş yaptılar, ondan da vazgeçiyorlar. Buradan sormak isterim. Kadınlarımızın durumu ortadayken, yapılacak daha çok şey varken niye geriye adım atıyorsunuz? İstanbul Sözleşmesi'nin nesinden rahatsızsınız muhteremler? İstanbulSözleşmesi diyor ki, kadınlara karşı her türlü ayrımcılığı önlemek için gerekli yasal tedbirler alınmalıdır. Bundan mı rahatsızsınız? İstanbulSözleşmesi diyor ki, devlet kadına şiddeti önleyecek etkili ve kapsamlı politikalar geliştirilmelidir. Bundan mı rahatsızsınız? İstanbulSözleşmesi diyor ki, kadına yönelik şiddetin önlenmesi için gerekli finansman ve insan kaynağı sağlanmalıdır. Bundan mı rahatsızsınız? Sözleşme diyor ki, kadının erkeklerden daha aşağıda olduğuna dair ön yargılarla mücadele edilmelidir. Bundan mı rahatsızsınız? Allah'ın huzurundaki gibi eşit olmaktan mı rahatsızsınız? Yoksa insan olmaktan mı rahatsızsınız?